Geçelim Tıp Kongresi'ne. Tıp Kongresi Necmettin Erbakan Üniversitesi tarafından düzenlendi. İkinci Uluslararası Acil Akademik Tıp Kongresi Türkiye'nin dört bir yanından gelen hekimlerin katılımıyla gerçekleştirildi.
Necmettin Erbakan Üniversitesi tarafından düzenlenen 2. Uluslararası Acil Akademik Tıp Kongresi, Türkiye'nin farklı illerinden gelen hekimlerin katılımıyla gerçekleştirildi. Kongrede acil tıbbın güncel uygulamaları, eğitim modelleri ve saha deneyimleri ele alındı. Kongre Başkanlığı'nı Doçent Doktor Göknil Arı'nın üstlendiği programa, Acil Akademik Eğitim Derneği Başkanı ve Kongre Başkanı Profesör Doktor Sadık Girişkin, Konya Şehir Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Cüneyt Çiçek, Necmettin Erbakan Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Şükrü Nail Güner, Konya İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Yusuf Yavuz, Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Bahadır Feyzioğlu'yla çok sayıda hekim katıldı. Açılış konuşmasını yapan Doçent Doktor Göknil Arı, ilk uluslararası kongreyi 2024 yılında gerçekleştirdiklerini hatırlatarak ikinci kongreyle birlikte motivasyonlarının arttığını belirtti.
Ve 2024 yılında kongremizi gerçekleştirdik, uluslararası kongremizi. Bu arada eğitimlerimiz başladı, devam ediyor hala. Ve kongremizde, ilk kongremizden sonra heyecanımız ve motivasyonumuz daha çok arttı. Ne kadar doğru bir yolda olduğumuzu daha iyi gördük ve biz şu an gerçekten hayallerimizi yaşıyoruz sizlerle hep birlikte.
Dernek ve Kongre Başkanı Profesör Doktor Sadık Girişkin ise kongrelerin mezuniyet sonrası tıp eğitimi açısından önemine dikkat çekti.
Burada tabii ki eğitim önemli. Eğitimde de bizim tıp eğitimimizde günümüze dönecek olursak, tıp eğitimimizde tabii ki pratik bizim için çok önemli. Tıp fakültesinden aldığımız eğitimler önemli ama bunun yanında özellikle mezuniyetten sonra kongrelerde, sempozyumlarda, kurslarda yaptığımız etkileşimler bizim için çok önemli.
Necmettin Erbakan Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Şükrü Nail Güner de acil servislerin hastanelerin en kritik birimleri olduğunu vurguladı.
Tabii biz acil çok önemli. Niye çok önemli? Çünkü yöneticilerimiz en az bir acil uzmanını yanlarında bulundurmak isterler. Üniversitenin, devlet hastanelerinin her yerin ilk giriş yeridir. Girişine kadar sağlıklı ve düzgün olarak işletebilirsek ilerleyişte o kadar iyi olur.
Konya İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Yusuf Yavuz ise acil servislerin sağlık sistemindeki merkezi rolüne işaret etti.
Ama acil bizler için çok önemli. Yöneticiliğin kısmında her zaman burada Konya'daki arkadaşlar da beni bilir. Daha önce de öyle. Yöneticilere dahi şunu söylüyorum. Arkadaşlar lütfen arabanızı acil servisin önüne park edin. Başhekimler olarak acillerden giriş yapın. Acillerdeki arkadaşların durumlarını değerlendirin. Bizim %25 ile 30 hastamız sadece acilden geliyor. Biz acilden problem yaşamadığımız sürece de acille ilgili, hastaneyle ilgili bir problem yaşamayız.